Merhaba arkadaşlar, yatırım rehberime hoş geldiniz. Bugün Kontrolmatik'in yatırımlarını, iş anlaşmalarını ve beklentilerini inceleyeceğiz. Kontrolmatik son günlerde yükselmeye başladı. Önümüzdeki dönemde de yükseliş devam eder mi? Hala potansiyel var mı? Bu soruların cevaplarını bulmak için şirketi inceleyelim. İlk olarak yatırımcı sunumundan birkaç yere değinmek istiyorum. Kontrolmatik dünyanın en büyük yirmi ikinci sistem entegratörü. Önümüzdeki dönemde de yüz seksen milyon dolarlık olan sözleşmelerin faturalanarak satış gelirlerini oluşturması bekleniyor. Yani bu altı milyar T L civarına denk gelmekte. iki bin yirmi üç satışları ise dört milyar T L idi Kontrolmatik'in. Gayet ciddi bir artış olacağı görülüyor. Zaten biraz sonra gelecek beklentilerini incelerken orada da bunu ele alacağız. Kontrolmatik son üç yılda iki yüz yirmi milyon dolarlık yatırım yaptı. Bunun çoğunluğu da Pomega'ya yatırım yani yaptı. Pomega da enerji depolama sistemleri üretiyor. Bilenler vardır zaten. Ve Kontrolmatik'in en önemli durumu ise şu an mühendislik odaklı E P C işinden sermaye yoğun bir teknoloji şirketine dönüşmeye çalışıyorlar. Bu dönüşümü başarılı bir şekilde gerçekleştirirlerse piyasa değerinin ciddi bir şekilde artmasını da bekleyebiliriz. Devam edersek burada Pomega'nın da bu yıl Progressiva'nın da iki bin yirmi altıdan itibaren satış gelirlerine katkı sağlaması bekleniyor. Progressiva da enerji depolama sistemleriyle ilgili kurulumlar sağlayacak bir şirket. Pomega ile ilgili gelişmelere bakarsak iki bin yirmi üçte beş yüz megawattlık kapasite ile faaliyete başladı. iki bin yirmi dördün yani bu yılın dördüncü çeyreğinde de iki gigawattlık ikinci faz üretimin açılışı bekleniyor. Bir de Kontrolmatik Amerika'da da yatırım yapıyor Pomega üzerinden. Orada da üç gigawattlık kapasiteyle iki bin yirmi beşin dördüncü çeyreğinde faaliyete geçmesi planlanıyor. Oradaki fabrikanın. Kontrolmatik'in iş yaptığı şirketlere bakarsak bunların da büyük şirketler olduğunu da görüyoruz. Poyraz Enerji var, Enerjisa Üretim, Siemens, Smart Güneş gibi şirketlerle çalışıyor. Şirketin gelecek beklentilerine bakalım bir de. Buradan sonra da bir potansiyel hesaplamak için tabloyu açarız. Buradaki satış gelirleri milyon dolar şeklinde. Yani bu sene iki yüz elli bir milyon dolar civarında bir satış bekleniyor. iki bin yirmi beşte beş yüz seksen yedi milyon dolar, iki bin yirmi altıda bir milyar iki yüz yirmi yedi milyon dolar, iki bin yirmi yedide bir milyar altı yüz dokuz milyon dolarlık satış geliri hedefleniyor. Gördüğünüz üzere büyümeler çok ciddi. FAVÖK marjının ise yüzde yirmi yirmi beş aralığında olmasını bekliyorlar. Geleceğe yönelik hesaplama yapmadan önce birkaç bilgi daha aktarmak istiyorum. Kontrolmatik'in bu yıl aldığı iş ilişkilerine de bakarsak ciddi oranda iş aldığını görüyoruz. dört milyar sekiz yüz otuz üç milyonluk iş aldı şirket.
Yani bu geçen senenin satışlarını oranlarsak bunu yüzde yüz yirmi birlik iş almış olarak gözüküyor. Tabi az önce bahsettiğimiz yüz seksen milyon dolarlık işler de önceki yıldan da kalma iki bin yirmi üçten. O da altı milyar T L civarına denk gelmekteydi. Bunları da aklımızda tutalım. Biraz sonra gelecek hesaplamasını yapacağız. Buradan bir de geçmiş çarpanlarına bakalım şirketin. Ne durumda? Nasıl çarpanlarla fiyatlamış piyasa? Ona göre de gelecek hesaplaması da bu çarpanları kullanırız. Halka arz olduğu dönemde on yedi on sekizlerde bir çarpanla fiyatlandığını görüyoruz. O günden bugüne otuzun altına gelmemiş çarpan hiçbir şekilde. Gördüğünüz üzere kırklarda da fiyatlanmış. Bugüne geldiğimizde gayet yüksek bir çarpan söz konusu burada seksen üçlerde. Yani ben hesaplama yaparken otuz beş civarında bir çarpanla yapmayı düşündüm. Tabloyu açıp onu bir inceleyelim şimdi. Evet arkadaşlar, tablo bu şekilde. Ben Kontrolmatik'in beklediği satış gelirlerini buraya girdim. Az önce de bakmıştık zaten. Bu sene için iki yüz elli bir milyon dolar civarında satış geliri bekliyorlar. Yani bu tahmini sekiz milyar yedi yüz milyon T L civarına denk gelmekte. Ulaşılması da mümkün görünüyor. Önceki iş ilişkilerine falan da bakmıştık onlardan dolayı. İlerleyen yıllarda ise ciddi büyümeler yine var. yüzde yüz otuz üçlük bir büyüme ile iki bin yirmi beşte beş yüz seksen yedi milyon dolar. iki bin yirmi altıda yine yüzde yüzün üzerinde büyümeyle bir milyar iki yüz yirmi yedi milyon dolar. Ve iki bin yirmi yedide bir milyar altı yüz dokuz milyon dolarlık satış geliri bekliyorlar. FAVÖK marjını ben yüzde yirmi iki civarında aldım. FAVÖK rakamları bu şekilde oluşuyor. iki bin yani bu sene için elli beş milyon dolar. Bir dahaki sene yüz yirmi dokuz milyon dolar. iki bin yirmi altıda da iki yüz yetmiş milyon dolar. iki bin yirmi yedide üç yüz elli dört milyon dolar olarak oluşuyor FAVÖK rakamları. Buradaki tüm hesaplamaları şu an dolar bazlı yaptım. T L bazlı hesaplamalar burada. İlk olarak dolar bazlı gidelim. Dolar bazlı olarak baktığımızda firma değeri bugün bir milyar iki yüz doksan üç milyon dolar Kontrolmatik'in. Bu durumda bu firma değerine göre bu FAVÖK rakamları elde edilirse gelecekte oluşacak firma değeri FAVÖK oranları burada görüldüğü şekilde oluşuyor. Yani iki bin yirmi beş ve sonrasında gayet ciddi bir şekilde karlar artacağı için rakamın da bayağı aşağılara geldiğini görüyoruz firma değeri FAVÖK oranının. Ve bu tarz bir şirkette asla bu çarpanlarla fiyatlanmaz. Genelde piyasada on beş yirmi aralığında bir çarpanla fiyatlanması da beklenebilir. Ben burada iki bin yirmi dört için otuz beş firma değeri FAVÖK'le fiyatlasa ne olur diye baktım. Ve bir milyar dokuz yüz yirmi beş milyon dolarlık bir firma değerine ulaştım. Bu da yüzde elli civarında bir potansiyele işaret ediyor. Dedim ki iki bin yirmi beşte yirmi beş çarpanla fiyatlasın. iki bin yirmi altı ve yirmi yedide de on beş firma değeri FAVÖK ile fiyatlasın dedim piyasa. Bu durumda da yine firma değerleri bu şekilde çıktı. Ve iki bin yirmi yedi yılına baktığımızda yüzde üç yüz on civarında bir potansiyele işaret ediyor. Burada hisse fiyatı hesaplaması yapmadım. Bunu T L bazlı hesapta yaptım. Şimdi oraya geçip ona bakalım. Dolar kurunu tabi tahmin etmek zor. Fakat geleceğe yönelik beklentilerden baktım. Dolar kurunu bu şekilde aldım. Bu durumda FAVÖK rakamları bu şekilde ortaya çıkmakta. Bugünkü firma değeri ise T L olarak kırk iki milyar altı yüz otuz üç milyon T L. Bu durumda da yine gelecekte oluşacak firma değeri FAVÖK oranları bu şekilde oluşuyor. Burada tabii iki virgül elli bire düşüyor. Yani burada üç altmış beşti.
Çünkü dolar kurunun artmasını bekliyoruz. Yine firma değeri FAVÖK çarpanlarını aynı rakamlarda aldım. otuz beş, yirmi beş, on beş, on beş diye. Bu durumda oluşacak firma değerleri bu şekilde ve potansiyeller bu şekilde. Hisse fiyatı ise bugün elli dokuz lira. Yani burada hisse fiyatı tahminlerini şu şekilde çıkmakta ortaya. iki bin yirmi dörtte yani bu yıl doksan altı liralara ulaşması beklenebilir Kontrolmatik'in. iki bin yirmi beşte yüz seksen yedi lira, iki bin yirmi altıda iki yüz elli iki lira, iki bin yirmi yedide üç yüz elli iki liralara kadar ulaşmasını bekleyebiliriz. Yani bu altı katlık bir potansiyele işaret eder. Ki ben burada on beş çarpana göre hesapladım. Yani on yedi milyarlık FAVÖK üretecek bir şirketi on beşte çarptığımızda iki yüz elli dört milyar liralık bir firma değerine ulaşıyoruz tahmini. Gayet de makul. Çünkü Kontrolmatik'in hızlı büyümeler gerçekleştirmesini bekliyoruz. Piyasa gidip bunu otuzla da çarpabilir. Onu bilemeyiz tabii ki. Ben biraz daha muhafazakar davranmak istedim. Tabii tüm bu rakamların tahmin olduğunu unutmayalım. Hani şirket beklentilerini gerçekleştirebilecek mi, gerçekleştiremeyecek mi? Bunları bilançodan bilançoya takip etmeliyiz. Ya benim kendi düşüncemse şöyle: şirket eğer bu satış gelirlerini elde edip bu FAVÖK rakamını yakalarsa mutlaka yukarıya yönlü potansiyel var. Bu potansiyel tabii çarpana göre, birçok değişkene göre değişir. Herkes kendi hesaplamasını da yapabilir bununla ilgili. Ben sadece bir yol gösterici olması açısından bu çalışmayı buraya koyuyorum. Kontrolmatik'in tabi borçluluk durumuna bakarsak burada net borç bölü FAVÖK oranının çok yüksek olduğunu görüyoruz dokuzlarda. Fakat şu anda tabi FAVÖK, yani geçtiğimiz yıllarda çok FAVÖK elde edememişti. Bu sene iki milyar civarı bir FAVÖK elde edeceğini beklersek burada net borç bölü FAVÖK oranı iki civarına düşmekte. Yani o zaman makul seviyelere geliyor. Tabi bir de patronların satışları söz konusu. Sürekli satış yaptılar şirketin hisselerinde. Ama işte bu dönemde de faizlerin yüksek olmasından dolayı borçlanma yapılamadığı için çok fazla dışarıdan hisse satışı ile yatırımları finanse etmeye çalışıyorlar. Yani bu da normal karşılanabilir. Biz gidip şirketin sadece faaliyetlerine odaklanmalıyız. Karlar artıyor mu, satışlar artıyor mu ve hedefler gerçekleşiyor mu diye. Kontrolmatik'in bir de grafiğini inceleyelim. Halka arzından bu yana yani altmış üç katlık bir getiri sağlamış yatırımcılarına. Uzun vade yatırım yapanlar olduysa gayet güzel getirilere hala sahipler. Tabii biz gidip buralarda tepelerde alırsak uzun süre bekliyoruz. Çünkü buralarda piyasanın balon yaptığı dönemler. Fakat şu an baktığımızda düşüşün sonlanmaya yakın olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada yukarıya doğru kaldırdı kafasını. Önümüzdeki dönemde tabii bu hemen bir iki haftada olacak bir iş değil. Karların artması, bilançoların iyi gelmesiyle beraber burada eski zirve fiyatına doğru gitmesi de beklenebilir. Yani bu durumda da yüzde yetmiş beş civarında bir potansiyele işaret ediyor bu. Önceki dönemlerine de baktığımızda da yükselişlerin çok hızlı olduğunu görüyoruz. Düşüşler zaman alıyor. Yükselişler çok hızlı, düşüşler zaman alıyor. Bakalım önümüzdeki dönemde ne gösterecek?
Sonuç olarak arkadaşlar, kontrolmatik önümüzdeki iki üç yılda yatırımların devreye alınmasıyla beraber hızlı büyümeler gerçekleştirecek gibi görünüyor. Piyasada bir noktaya kadar buna duyarsız kalabilir. Çünkü karlar arttıkça hisse fiyatı da yukarı yönlü yükselişini sürdürür. Tekrar söylüyorum, şirketi yakından takip ederek yatırımlarımızı yapmalıyız. Yatırım bugün aldın yarım sattım şeklinde olmaz. Umarım bu çalışmada faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.